Hepinize tekrardan selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım dostlarım. Abi şu silahı bir alayım. Ana kimse yok. Şaşırmadık gerçi. Dur oğlum, ne yapıyorsun? Dostlarım böyle gördüğünüz gibi yeni bir mod gelmiş. Tabi ben biraz kullanmakta özürlüyüm, kusura bakmayın. Bugün sizlerle beraber eee, hem bu modda oynayacağız hem de biraz hasret giderelim dostlarım, çünkü biliyorsunuz bayağıdır ortalıkta yok. Düşme zaten, aman. Düşmene gerek yok ki. Ben anlamıyorum ya gerçekten bu P U B G'yi. Abi adam yelek falan zırh kask bulamamıştır şimdiye kadar ama nasıl düşüyor ben onu ben de anlamadım. Şunu ver. Dostum ben seni duydum. Ne yapıyorsun oğlum? Karşında es- eski sporcu var lan. O ne lan? Ne oldu oğlum az önce bir şey oldu. Biri indi kafama da kim indi? Dostum, iyi ki de indin aşağı, yoksa beni atlayacaktım valla. Ne yapıyorsun lan? Oğlum oha ama ya. Arkadaşlar bakın siz şahitsiniz ya. La senin karşında eski sporcu var diyorum. Sen bana gelmişsin manyak manyak hareketler yapıyorsun ya. Allah Allah. Ver. Oo, işaret bir şey. Güzel güzel. Eyvallah, teşekkür ederim. Evet dostlarım. Ee, bu arada oyuna da bayağıdır girmiyorum. Yani çünkü sizin de bildiğiniz gibi artık öyle eski yatmalı bir hayat yok. Çalışıyoruz, iş güç demeden durmaksızın ansızın çalışıyoruz. Siz zaten bunu kendiniz biliyorsunuz. Neyse, fazla gargara yapmayalım, laf yapmayalım. Ama bura bitti mi şimdi iki kille ya? Allah Allah. Beyler gördüğüme yemin edebilirim ama kanıtlayamıyorum ha bak. Hep beraber kör olduğumuz için kusura bakmayın. Ananı avradını. Abi benim silahta hiç beklenti yok ama gene iyi sprey attım bence ya.
Çık lan. Çıkın oğlum deliginizden. Bak bu ipne de eklenti var bak abi, bu kadar iyi sıkamaz o mesafede. Ananı avradını. Bunlara böyle oynamayacağız. Bunlara böyle oynarsak ölürüz. Kaçan adam değildir. Ben sizin için bak ta nereden geliyorum. Oradan öyle oraya geçip sıkması gibi oluyor mu lan? He? Erkek. Şimdi devran değişti oğlum. Çık. Bayağı yedi bu arada. Ama ben sizi bitireceğim. Affetmeyeceğim. Boşa affettirmeye çalışmayın oğlum. Siz var ya bittiniz bittiniz, elime düştünüz. Bu arada çok iyi sıkıyorlar. Şaka maka. Gülüyoruz, eğleniyoruz ama adam az daha bizi gönderiyordu. Olsun, sıkıntı yok. Karşısında WLONZ var. Hiç sıkıntı değil. Kaç kaç. Aslanım benim. Size de, size de bu yakışırdı zaten. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum orada? Ananı avradını. Sadece iki tane sargı bezim var. Ve orada adam gördüm, sıçtık. Çaktırmadan. Tabii git basayım dur. O adam almak kolay. Dostum. Hayır anasını satayım, şansa bak. Lan! Allah belanı vermesin. Altıma sıçtım vallahi billahi. Oğlum bu nereden çıktı? Allah Allah, kulübede iki kişilermiş lan bunlar. Vallahi bok yoluna gidiyorduk ha.
Aha. O adam var lan burada. Ne yapıyorsun lan? Kardeş kime sıkıyordun sen ya? Anam anam. Kilimi çalacaklar. Neredesiniz lan siz? Aha. Aha gördüm oğlum. Hepinize tekrardan selam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, az önceki ölümümüzden sonra şu an daha pis bir şekilde geliyorum oğlum. Çok kötü geliyorum. Koruyun kendinizi. Ya Allah, bismillah. Dostum sen bir düş. Seni ben bir alayım. Kusura bakma, bitirmek zorundayım. Abi çok sinirliyim şu an. O kit basışını duydum, hemen geldim. Bitti mi lan? Aha bak orada biri uçuyor bak. Evet. Hileyim dostlarım, doğru. O şeyiniz doğru. Ben şahsen ben görsem vallahi billahi hile derim. O bak bu vuruşum da hileydi ha bak. Abi size şaka yapmıyorum hileyim diye. Neyse. Bu çocuğun adı neydi ya? Dur anneannem, yapma anneannem, etme anneannem. Anneannem canım bir kaldı anneannem. Dostum çıkıyor musun yoksa zorla mı? Abi illa araçlayayım mı üstüne ya? Kesin var ya yılanlıyor. Ya orospu çocuğu! Orospu çocuğu! Abi burada adam var mı yok mu? İnanın. Abo. Abo. Adam var. Abi ben canıma susadım ya. Bundan artık eminim.
Rushlamanın tam zamanı. Dostum P U B G Samet. Kusura bakmayın, sinirimi birazcık sizden çıkardım. Ya abi gerçekten bir A V M'yi öldürürüz saçma sapan. Şimdi az önce gittim botun tekini öldüm ya. Bir şey değil mi? Burada bir şey var. Oyunun buraya geldi, çöktü şu an. Aa, bisiklet sesi lan. Lan kardeş ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Lan Ozan manyak mısın oğlum? Allah Allah. Oğlum ne ayaksın lan? <laughs> Bisiklet almış adam geziyor. Burada ortalık karışık gibi. Şuraya çıkabilirsem. Burada ses vardı. Skopsuz bu kadar, kusura bakmayın. Adam şuradaki çatta lan. Orada da değilsin. Abi holom var. Holom olmasa var ya. Duydum sen. Tut oğlum. Ananı avradını. Ananı avradını. Ne yaptı lan o? O bir şey yaptı da çözemedim. Hay anasını be. Çok sinirliyim diyorum. Bana yaklaşmayın diyorum.
Da birini gördüm, hayal meyal sıkıyorum ama. Benim öldürdüğüm adam nerede lan? Ha orada. Bu arada orada birini gördüm ha. Dostlarım, ben yanılmam. Şükür Allah'ım scope buldum. Oo, böyle köprü mü tutulur oğlum? O köprü böyle mi tutulur? Gerizekalı adamlar. Şöyle. Çıldıracağım Allah'ım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Abi gerçekten bir şey var bu oyunda bugün. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Saçma salak adamlara ölüp ölüp duruyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.